Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'den özel ve muhteşem bir videonu sizlerle bölüşmeye devam ediyorum. Çok sevdiğimiz, çok beğendiğimiz muhteşem ikilinin muhteşem görüntülerinden hazırladığım yepyeni videoları sizlerle bölüşmeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bunun için kanalıma destek olmaya devam etmeyi, abone olmayı, yorum yazmayı ve beğeni atmayı unutmayın. En güzel görüntülerin devamını izlemek istiyorsanız kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmazsanız çok mutlu olurum. Aşk ve sevgi dolu muhteşem görüntülerin, muhteşem paylaşımların devamı için kanalımı ve videolarımı izlemede kalıp destek olmaya devam etmeyi unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın, kanalımı izlemede kalın.